Maglev treni, mıknatısla çalışan süper hızlı bir trendir. Brookhaven laboratuvarında James Powell ve Gordon Denby, Magnetic Levitation treninin ilk patentini bin dokuz yüz altmışlı yıllarda aldılar. Powell bu fikri ilk kez trafikte beklediği bir gün geleneksel trenden ve arabalardan daha iyi bir ulaşım aracı olması gerektiğinden yola çıkarak buldu. Süper iletken mıknatıslar kullanılarak bir treni havaya kaldırabileceğini düşündü. Süper iletken mıknatıslar, manyetik alanın gücünü arttırmak kaidesiyle aşırı derecede düşük sıcaklıklara kadar soğutulan elektromıknatıslardır. Raylara üç önemli görev için belirli aralıklarla üç çeşit ilmek döşenmiştir. Birincisi, treni yerden on iki nokta sekiz santim yukarıda tutacak bir manyetik alan oluşturur. İkincisi, trenin yatay olarak dengede kalmasını sağlar. Her iki ilmek de manyetik itme sayesinde treni optimal noktada tutar. Yere yaklaştığında ya da merkezden uzaklaştığında daha fazla manyetik alan kullanılarak trenin rayda kalması sağlanır. Üçüncü ilmek, alternatif akımda oluşan bir itme sistemidir. Burada hem manyetik çekme hem de manyetik itme kullanılarak trenin ray üstünde ilerlemesi sağlanılır. Maglev trenleri basit bir mıknatıs uygulaması ile çalışır. Aynı kutbu gösteren mıknatısların birbirini itmesi sonucu havada kalan tren, sürtünmeden uzak bir şekilde daha hızlı ilerler. Fakat trenin raylardan çıkmaması için trenin alt kısmı rayı çevreleyecek şekilde tasarlanmıştır. Maglev sözcüğü İngilizce'de magnetic levitation sözcüğünden gelmektedir. Bunun Türkçe'de karşılığı ise manyetik olarak havada tutma, yükseltmedir. Bu mıknatıslar sayesinde tren bir ve on santim arasında yükseklikte bulunabilir. Trenin belli bir yönde hareketi ise elektromıknatıslar sayesinde sağlanır. Bu konuda değişik uygulamalar olmakla birlikte E D S yani Electromagnetic Suspension teknolojisi kullanılan rayları ve treni açılmış haldeki bir elektrik motor gibi düşünebiliriz. Statör ve rotor iç içe bulundukları için dönme hareketi elde ederler. Bunun sonucunda tren ve raylar da aynı yönde hareket etmeye başlar. Geleceğe ışık tutan maglev trenlerinin teknolojide çok büyük katkıları vardır. Düşünün, hem çevreyi kirletmiyor hem de ulaşıma ciddi bir oranda katkı sağlıyor. Umuyorum ki ülkemizde de uygulanır.